Konumuz yemek kartları. Bir süre önce yemek kartları ile ilgili olarak 1 Aralık'ta yürürlüğe girecek bir düzenleme yapılmıştı ve burada işverenin yemek kartları üzerindeki yükü hafifletecek düzenlemeler yapılmıştı. Fakat daha sonra bu düzenleme yürürlüğe girdikten sonra yemek kartlarının artık market alışverişlerinde kullanılamayacağı iddia edildi. Ardından Yemek Kartları Derneği Başkanı Öner Piyade konuyla ilgili açıklama yaptı. Öner Piyade yemek kartlarında değişen bir şey yok dedi. Yemek Kartları Derneği Başkanı yaptığı açıklamada kartların restoran ve marketlerde yemek tüketimine hazır gıda dışında kullanılmasının vergi istisnasına konu olmaması hususu 2008 yılında yayımlanan ve halen yürürlükte olan 382 Sıranoğlu Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğinde düzenlenmiştir. Bu kapsamda 1 Aralık itibarıyla çalışanlara verilen yemek ücreti konusundaki yeni mevzuat yürürlükteki mevzuattan farklı bir düzenleme getirmemektedir ifadelerini kullandı. Yemek Kartları Derneği Başkanı bunları söyledi ama bazı sosyal güvenlik ile ilgili köşe yazarları yemek kartlarının artık marketlerdeki alışverişlerde kullanılamayacağına dair yazılar yazdılar. Yazdıkları yazılarda da gerekçeleri şuydu. O zaman işverene verilen teşvik ya da işverenin yükünü azaltan uygulama, bu prim ve vergi alınmaması konusu kullanılamayacak diyorlardı. Kafalar karışmış durumda ama Yemek Kartları Derneği'nin başkanının ifadesi ağır basıyor. Bu konu bir süre sonra daha da netleşecek. Evet, yemek kartlarında bunları yemek yemekte kullanmayan bazı çalışanlar market alışverişlerinde, bazı marketlerde tabii ki bunları kullanabiliyorlardı. Konu trafik sigortası, zorunlu trafik sigortası. Bunların poliçe ücretleri malum can sıkıcı. Arabaları olan bireyler olarak, aileler olarak bütçelerimizi yiyorlar bu trafik sigortası, prim ücretleri veya sigorta ücretleri. Enflasyon sebeplerin başında geliyor ama bir de kötü sürücüler var. Yılda çok kaza yapan bu kesim yüzünden de sigorta ücretleri yüksek. Çok sayıda kaza, çok sayıda sigorta ödemesi. Bu yüzden sigorta şirketleri yüksek trafik sigortası ücretlerini ülke yönetimine bir şekilde kabul ettirdiler. O arada trafik sigortası ile ilgili olarak da yeni bir yol haritası hazırlandı. Bunun özü şu: İyi sürücüyle riskli kötü sürücü tamamen birbirinden ayrılacak. Artık her sürücünün bir sicili olacak. Sicili iyi olan maddi olarak, sicili kötü olanın sigorta yükünü çekemeyecek yürürlüğe girerse.
İstanbul'da bir toplantıda sigorta sektörünün sorunları ele alındı. Bu toplantıda sigorta sektörünün düzenleyici kurumunun başkanı gelen yeni düzenleme hakkında bilgiler verdi.
Ben izninizle Sermet Bey'le başlamak istiyorum.
Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu Başkanı Mehmet Akif Eroğlu önce yeni düzenlemenin gerekçesini anlattı. Riskli sürücülerle iyi sürücülerin ayrı ayrı sigortalanacağını bildirdi. Hazırlıklar tamam, yol haritası hazır. Amaç trafik sigortasında serbest tarifeye geçmek, uluslararası sigortacılık yatırımcılarına öngörülebilir bir piyasa sağlamak.
Çünkü riskli sigortaları tamamen apayrı bir kategoriye alıyoruz. Kusurlu bir şekilde kazaya karışıyor.
Sigortacılık Denetleme ve Düzenleme Kurumu Başkanı alkolde olduğu gibi çok kaza yapanların da ehliyetlerinin askıya alınması gerektiği görüşünde. Trafik canavarları hedeflerinde trafik sicil belgesi uygulaması geliyor.
Trafik sicil belgesi. Trafik canavarlar iş bulamayacak.